Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bisiklet sürüyoruz. Arkadaşlar biliyorsunuz gibi benim eski bir YouTube kanalım vardı.
Yemeğini yiyip geliyorum.
Oğlum uçarma ya. Allah Allah.
Niye? O çok güzel. Ben onu bisikletsiz.
He he tabii canım. Arkadaşlar bu eşek kadar adama küçük bisiklet yakışır, yakışır mı ya? Lan niye vuruyor bisikleti? Ben senin bisikletini vuruyor da gör.
Biraz gidersin sen ne var?
Oğlum. Bir ya dört yüz elli lira.
Yok, ne nereden biliyorum belki.
bin lira mı? Al, avcı vuruyor. Arkadaşlar yakında oyun videosu da geliyor. Arkadaşlar
Aynen aynen.
tabi çekebilirsem arkadaşlar. Yalan söylüyor, yalan söylüyor arkadaşlar. Ya belki çekebilirsem çekerim. Arkadaşlar ben arkadaşlar bu da da kendi mallık ediyor. Arkadaşlar çekebilirsem çekeceğim. Lütfen kanala abone olup yorumlara Erhan abi adamsın kralsın diye yazabilirsiniz. Arkadaşlar hadi görüşürüz. Bay bay.
Ya aynen aynen.